Selamlar. Bu videoda pil bitince mi, yarımken mi şarj etmeliyiz gibi şarj konusuyla ilgili merak edilen şeyleri çok detaya girmeden açıklamaya çalışacağım. 2 yıldır elektrikli bisiklet kullanan biri olarak tecrübelerimi de paylaşacağım. Öncelikle elektrikli bisikletlerin bataryasının içine bir bakalım. 40-50 tane 18650 denilen lityum iyon pil ve BMS, Battery Management System, Türkçesiyle pil yönetim sistemi devresi bulunduğunu görürüz. Cep telefonlarımızda, powerbanklerimizde, laptoplarımızda kullanılan piller de bu lityum iyon piller ile aynı teknolojiye sahiptir. Tek farkları böyle silindir şeklinde değil, telefona uygun olarak dikdörtgen formda olmalarıdır. Bu piller yüksek kapasitelerine göre oldukça hafif olduğu için elektrikli bisikletlerde de tercih edilirler. Her ne kadar 2000 kere şarj edilebilmeleri mümkün olsa da üreticiler standart pilleri 300 ila 500 kez tam şarj etmenin mümkün olduğunu söyler. 18650 pillerin çok bilinmeyen bir diğer özelliği ise yüksek anlık akım verebilmeleridir. Yani kapasitesi 2200 mAh olan 10C bir pil 22 ampere kadar anlık akım verebilmektedir. Sürekli olmayan bu gücü depara kalkmış bir koşucu olarak düşünebilirsiniz. Bunu elektrikli bisikletlerde dik yokuşları çıkarken veya ani kalkışlarda hissederiz. Aslında bu kadar ufacık pillerin bisikletle beraber 120-130 kilogramlık yükü kolaylıkla taşıması sürücüleri bir hayli şaşırtır. İşte arka taraftaki teknoloji budur. Kaliteli pillerde deşarj akımı, deşarj katsayısı yüksektir. Maliyeti etkileyen önemli faktörlerden biridir. Kalitesiz pillere sahip bisikletlerdeki yokuş çıkarken bayılma, çekmeme olayının sebebi de budur. Bu pillerin olumsuz iki özelliği vardır. Birincisi yanmaya, patlamaya çok elverişlidir. Birkaç tanesi bile ciddi risk barındırırken bisikletlerde 40-50'si bir arada bulunan piller oldukça tehlikelidir. Darbelerden, sıcaktan, sudan korumak gerekir. Müdahale eden kişinin bu işte bilgisi olması şarttır. Özellikle ben pilleri alıp bataryamı yaparım diyen arkadaşlar lütfen bir daha düşünsünler. Bir diğer olumsuz özelliği ise bu pillerin kullanım yani şarj deşarj açısından çok hassas olmalarıdır. Bu pilleri tamamen deşarj ederseniz veya kapasitesini geçtiği halde şarj etmeye devam ederseniz pil bozulur. Yani şarj tutmaz. Evet, pil çöp olur. Bu kadar hassastır. İşte bu noktada sahneye BMS çıkar. Battery Management System. Türkçesiyle pil yönetim sistemi. Bu devre her pille tek tek adeta bebek gibi ilgilenir. Nasıl ki bebeklerin ihtiyaçları birbirinden farklıdır, lityum iyon piller de öyledir. Kiminin karnı daha fazla acıkır, Kiminin ateşi yükselir, kimi hasta olur. Elbette aynı üretici tarafından aynı partide üretilen pillerin birbirine çok benzemesi ve benzer şekilde davranması beklenir. İlk gün böyledir ama 1-2 yıl sonunda piller çeşitli faktörler sonucunda farklılaşmaya başlar. Bu çok küçük farklar gittikçe büyür. 3. 4. yıla gelindiğinde bataryamızdaki 40 pil içinde tamamen bozulan, artık şarj tutmayan pilleri görmek sürpriz değildir. Unutmayın, 18650 piller için ortalama ömür teorik olarak 3 yıldır. BMS devresi her bir pili 4.2 volta kadar uygun akımla fazla ısınmasına müsaade etmeden el bebek gül bebek şarj eder. Tam şarja ulaşınca voltaj vermeyi keserek fazla gerilime tabi tutmaz. Deşarj konusuna gelirsek cep telefonlarınızda fark etmişsinizdir. Bazen %10 şarjım vardı bir anda kapandı telefon dersiniz. Veya telefonunuzun şarjı bitikken şarja takıp açtığınızda %8'den başladığını görürsünüz. Lityum iyon piller 2.8 voltun altına düşürülmemelidir. Düşerse geri dönüş olmayacak şekilde bozulurlar. Bu yüzden az önceki örneklerdeki gibi pilin tamamen bitmesi önlenir. Her zaman pilde belli bir voltaj bırakılır. Elektrikli bisikletlerde de bunu deneyimleyenler olmuştur. Pil %10, 20, %20'lerdeyken yokuşta sizi çok az destekler. Zira BMS bazı piller için devreye girip korumaya alır ve akım çekilmesini durdurur. Peki bu teknik bilgilerden sonra ne zaman şarj etmeliyiz sorusunu net şekilde cevaplayalım. Dilediğiniz zaman şarj edebilirsiniz. Yani cep telefonunuz gibi davranın. Neticede BMS devresi sizin yerinize pilinizi korur. İçi rahat etmeyenler için şunu önerebilirim. BMS devrelerinin çalışma mantığından bahsettik. Siz de pilinizi bu devre gibi dibini görene kadar kullanmasanız veya 1-2 gün boyunca adaptöre takılı bırakmasanız fena olmaz. Pilin ömrünü %3, %5 kadar uzatabilirsiniz. Ama bence bunlarla uğraşmaya değmez. Lakin şu ikisi söz konusu elektrikli bisiklet olunca oldukça önemlidir. Bunlara dikkat edin. Birincisi, az önce dediğim gibi 40-50 pilden bazıları bozulabilir veya BMS devreniz arızalanabilir. Kullanımda bir anormallik sezerseniz bataryayı asla kullanmayın. Bir bilene gösterin. Mesela çok ısınıyorsa, 4-5 saatten daha uzun sürede şarj oluyorsa, şiştiyse, koku geliyorsa bir aksilik var demektir. 40-50 liraya çözebileceğiniz bir sorun bataryanın kısa sürede çöp olmasına neden olabilir. İkincisi ise bisikleti kullanmadığınız 2-3 aylık kış döneminde pilin üreticisi tarafından bekleme voltajı olarak belirtilen seviyede bekletmektir. Bu genelde %60 seviyeleridir. Bisikletinizin kitapçığından veya servisinden bu seviyeyi öğrenebilirsiniz. Tabi imkanınız varsa 2 haftada bir şarj edip sonra pil yarıya inecek kadar bisikleti sürseniz daha sağlıklı olur.
Ama şarj bitikken veya full şarjlıyken 2-3 ay pili bekletmek ömrünü oldukça azaltacaktır. Bonus olarak bir önerim de şu olsun. Elektrikli cihazlar malumunuz sıcağa duyarlıdır. Bisikleti güneş altında bırakmamaya çalışın. Hele ki pili asla. Ayrıca uzun süre yokuş çıkarak kullandığınızda motor ve pil zorlandığı için ısınacaktır. Bu da uzun vadede elektrikli aksamı bir hayli yıpratır. Biraz ara verip soğumasını beklemek çok iyi olur. Pili oda sıcaklığında tutmaya özen gösterin. Kanalımda elektrikli bisikletlerle ilgili merak edilen konulara dair çokça içerik var. Onları da izleyebilirsiniz. Ben 2 yıldır bisikletimi bu şekilde şarj ediyorum ve geçen zamana rağmen pilin durumu gayet iyi. Söz konusu olan bisikletse her zaman full şarjda tutun. Zira ne zaman gezmek isteyeceğiniz belli olmaz.